Herkese merhabalar. Anayasa ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında işçi ve işverenin hak ve borçları. İşçilerin hakları nelerdir? Ücret alma, iş sağlığı ve güvenliği talep etme, eşit muamele, ara dinlenme hakkı, fazla mesai ücreti isteme hakkı, esaslı değişiklikler için rıza göstermeme hakkı, belirli günler için izin, işçinin sigorta primlerinin tam olarak yatırılması, işçinin hafta tatili kullanması, haklı nedenle istifa etmesi, işçinin iş arama izni talep etmesi, işçinin yıllık izin ve kıdem tazminatı talep hakları bulunmaktadır. Bu doğrultuda işçinin işverene karşı borçları da vardır. Bu borçlar iş görme ve özen borcu, işverenin talimatlarına uyma borcu, teslim ve hesap verme borcu ve sadakat yükümlülüğü bulunmaktadır. Aynı doğrultuda işverenin Anayasa ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında işçiye karşı borçları ücret ödeme, işçiyi koruyup gözetme, iş sağlığı ve iş güvenliği tehditlerine karşı önlem alma, eşit davranma, iş araç ve malzemelerini verme ve çalışma belgesi verme borçları bulunmaktadır. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.